İmamoğlu İstanbul'u yalanlarla kazandı. Garibanın parasını tarihi eserlere gömüyor. Gidin Kumkapı'ya, bu, bu Koleon, bu Koleon sarayının duvarı. Ben orada askerlik yaptım. Hiç dikkatimi çekmedim. Yazmış İmamoğlu. Bu Koleon sarayını açığa çıkarıyoruz. Kardeşim hani sen fakirin, fukaranın yaşamını, hayatını ucuzlatacaktın. Otobüsleri ucuzlatacaktın. Garibana yardım edecektin. Ekrem İmamoğlu Kültür Turizm Bakanı gibi çalışıyor. Görüyor musun, İstanbul'un yarısını sarı brandayla çevirmiş. Kendini Kültür Turizm Bakanı zannediyor. Miras, miras onarıyoruz. Hafif onarım, ağır onarım. Ya kardeşim, metrolara bakın. Rezillik. İstanbul'un en büyük sorunu ulaşımdır. Bu saatte Bahçeşehir yazın bir buçuk saat. İş dönüşü, pardon otuz kilometre hızla gidersiniz şu anda. Akşam evinize on beş kilometre hız, hızla gidiyorsunuz. Metroların hepsi göstermelik brandalarla çevrilmiş. Gerçekten içlerinde ciddi bir çalışma yok. Ama millet olarak merak edip de kardeşim bu metroların içinde çalışma var mı? Çalışma yok mu? Neden merak etmiyoruz? İki yıldır takip ediyorum. Hiçbir metroda ciddi bir çalışma yok. Sadece yapıyoruz efendim. Bakın üç yüz metre ileride Ali Beyköy Eminönü metrosuna gidin. Katar büyük paletli iş makinesinin sol paleti gömülmüş. yirmi beş santim, otuz santim çalışmıyor. Gidin Emintaş, Kabataş iskeletine gidin. Büyük bir devasa kamyon iş makinesi. Burada ne yapılıyormuş? Kabataş metrosu. Kardeşim bir çalıştır ya. Kaç kere girdim. Doldurmuşlar içinde damacanalar, pet şişeleri. Orada bir çukur, su dolmuş, içinde çöp var. İşlerinde personel ve çalışan yok. O kadar çok devasa projeleri görüyorum İstanbul'da. Çok garip, içinde çalışan yok. Bir yalandan temel atılmış, paslanmış inşaat demirleri. Kardeşim çalış da canımız sana feda olsun. Şu garibanın parasını neden gereksiz yerlere aktarıyorsun? Bir dakika. Fakirlikten, fukaralıktan bahsediyoruz. Neden sen gidiyorsun viranelere para harcıyorsun? Bu millet açlıkla boğuşmuyor mu? Zor durumda değil mi? İmamoğlu çalışmıyor. Halk da çalışmıyor. Halk demiyor ki kardeşim sen bu metroları ne yaptınız? Bak bu metroların içinde çalışma var mı? Yazmış. iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi bir yılında iki metro açmış. E önceki belediyenin çalışmaları.
Ben yap yok, yok orada yalan söylemiyor. Açtım diyor, doğru söylüyor. Açtık diyor, orada dürüst davranıyor. Ondan sonra şu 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 metrolar hayırlı olsun. Kardeşim o metroda çalışma yok ki. Bugün hayatın pahalılığında en büyük faktör İstanbul'da ulaşımdır. Bir kişi iki saat, üç saat.
Bağırma, içeride namaz kılınıyor. Her ne anlatıyorsan bağırma.
Bak bu arkadaşlar dinliyor. Sen Ben bağırarak mı konuşacağım?
Bağırma. Konuş.
Sen işine bak, hadi güle güle. Şimdi bugün İstanbul'da hayat pahalılığında en büyük faktör ulaşımdır. Bir kişi işine bir saatte gidiyor, evine bir saatte dönüyor. Yalansa yalan deyin. Evine, eve dönüş kilometresi hızı on beş kilometre dönüyorsun. Bu yakıtlar yazık değil mi? Neden metrolar bitirmiyorsunuz? Neden bitirmiyor? Bitirmeyecek. Bak şahit olun. Hiçbir ciddi alt yatırma, para yatırmak istemiyor İmamoğlu. Bu kadar. Şu anda Konya'da. Çok ilginç değil mi? Canan Kaftancıoğlu ne diyor? Şizofren. Bence, bende de şizofren bu adam. Ne işin var sen Konya'da? O afat gecesi, afat gecesi. Ya insanlara da vallahi billahi şu anda hay hayal edemiyorum.
Ezan okunuyor.
Naylonlar sarmışlar, kartonlar sarmışlar. Olabilir. Ya çık da kardeşim bir ilgi, en azından bir kendini anlat yani. Evet bu sosyal afat boyutu büyük. Yapacağımızı yapabiliyoruz. Adam kayıp. Sen millet orada donma tehlikesi geçirirken adam rakı masasında balık yiyor büyükelçiyle.
Soralım abla, on dört Mayıs'ta kimi destekliyoruz? Var mı gönlümüzde bir adayımız?
Tabii ki C H P'yi destekleyeceğim. Adayın kim olduğu hiç önemli değil.
Ee, neden C H P?
Ya bir kere Atatürk'ün kurmuş olduğu bir parti. Ona da bir şans vermek lazım. Yani yirmi yıldır AK Parti iktidarının <laughs> bizi ne hale getirdiğini çok iyi biliyoruz. Bir işçi olarak ben çok iyi biliyorum. Ben de aday olsam, sen de aday olsan herkese bir şans verilmeli.
Ee, C H P e, kazanır mı bu seçimde?
Kesinlikle kazanmalı. Ben tabii ki kazanmasını çok isterim. Artık insanlar akıllanmadıysa kazanmasın. Yani asgari ücrete çalışıp beş bin lira kira vermek herkesin hoşuna gidiyorsa altı bin lira kira vermek, C H P kazanmasın. Tabii ki C H P bunları düzeltecek mi? Zaten düzeltemeyecek. Enkaz çok büyük.
Sonuna kadar C H P diyorsun.
Şey, tabii ki C H P.
Ekonomi nasıl abla?
<laughs> Ekonomi
İyi diyorlar.
iyi diyorlar, evet. Yani devletten el altından desteği alan, yardımlarını alan iyi diyor. Ben çalış, eğer çalışırsam var, çalışmazsam hiçbir şeyim yok. Bana göre çok kötü. Ben ev kredimi zor ödüyorum mesela. Ekonominin neresi iyi? otuz tane yumurta kokuyor diye çoğu zaman yemeyiz. Ne kadar sen de bilirsin yani. Ekonomi neresi iyi? Ekonomi şahlandı, şöyle oldu, böyle oldu. Ben doğalgazı iki ay önce kapattım. Nasıl iyi ekonomi? Ekonomi AK Partililere iyi.
Doğalgaz bedava diyorlar.
Neresi bedava arkadaşım ya? Kapalı olduğu halde üç yüz üç yüz elli lira geliyor bana. Ben çocuğu evde montla oturtuyorum. Neresi iyi ekonominin? Ben hep diyorum bu AK Parti'ye oy veren Allah belasını versin. Ben nasıl sürünüyorsam onlar da sürünsün. Ben bu kadar. Babam benim AK Partili, babama da aynı şeyi söylüyorum. Kolay gelsin. Ben
Teşekkürler, sağ olun.
Efendim?
Erdoğan mı?
Vallahi Kılıçdaroğlu olsun. Erdoğan Erdoğan olmasın.
Ee, neden Kılıçdaroğlu?
Vallahi artık Erdoğan'dan bıktık artık.
De değişim Her zaman iyidir.
bıktık yani.
Değişecek mi bu defa?
İnşallah.
Allah bilir.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu.
E, neden Kılıçdaroğlu abi?
Neden Kılıçdaroğlu? Dürüst, ülkesi için güven veren, ee, onun için her şeyin daha güzel olacağını düşünüyorum yani.
İmamoğlu'nu beğendiniz mi?
Beğendik.
Beğendik. Kazanacak mı abla?
Kazanacak tabii. Gümbür gümbür geliyor.
Her şey çok güzel olacak.
Her şey çok güzel olacak.
Her şey çok güzel olacak. Hak, hukuk, adalet istiyoruz artık. Yeter. Bu kadar yeter.
Her şey çok güzel olacak.
Nasıl geçti Ekrem İmamoğlu, beğendiniz mi?
Beğendik, beğendik, evet. Beğendik. E, yorulduk ama beğendik yani. <laughs> Değer.
Biz de beğendik yani.
Kazanacak mı abi?
Kazanacak. Yüzde altmış.
İnşallah.
Soru nedir? Ben, bir de ben soruyor abi. Soru nedir?
İmamoğlu'nu beğendiniz mi diyorum.
Evet.
Beğendik.
Kemal Dedem Cumhurbaşkanı.
Yakından görmek istiyorduk.
Soralım efendim.
Her şey çok güzel olacak.
Beğendiniz mi İmamoğlu?
Evet, çok beğendik. Şey nerede göstereceğim?
Halk Mikrofonu YouTube kanalı.
Şimşek gibi geçiyor.
Kılıçdaroğlu.
Soralım mı abi? Beğendiniz mi Ekrem İmamoğlu'nu? İmamoğlu'nu beğendiniz mi?
Felaket yıktı yıktı yıktı.
Her şey güzel olacak.
Ortalığı yıktı.
İmamoğlu.
Kazanacak mı? Kazan
Kazanacak. Yüzde yüz.